Bugün de Eshabı Kehf'teyiz. Ziyaretlerimizin bir yenisi yedi uyurlar. Kimi rivayete göre bir ucu burada, bir ucu Tarsus'ta. Ama esas yeri burası. Burası han. Mağaralar orada mı?
Evet.
Burası han.
Burası han şurası.
Evet.
Baba, beni bir kere bindirin mi?
Han burası.
Han. Han.
Tarih kokuyor. Buram buram tarih her taraf arkadaşlar. Buz gibi. Oo. Evet. Arkadaşlar. Burası han arkadaşlar. Ne kadar güzel yermiş ya. Atalarımızın yaptığı yerler çok güzel. Evet. Buradan başka bir yere geçiyoruz. Evet. Burası da bir dinlenme odası gibi bir yer yapılmış han. Aynı karşı taraf gibi. Burası da aynı. Ama çok güzel su şey var. Tavanı.
Evet. Burası da öyle. Burası yani bildiğiniz bir han arkadaşlar. Girdim oradan geldim.
Bunlar eski ha. Tarih.
Anneciğim geldim oradan. Evet. Çok güzel. Şuradan da geçiş var herhalde. Gelin oturalım gelin.